Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere Ranice kehanet falı açılımı yapacağız arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun diyorum. Şu anda kim bu açılımı izliyor ve niyet almışsa o insanların hayrına, hanesine bereket getirmesi, huzur getirmesi, şifa getirmesi niyetiyle ve dileğiyle diyerekten bu açılımı başlatıyorum. 20 gün içerisinde hayatınızda neler olacak bunları göreceksiniz. Ve bu 20 günlük süreç içerisinde tabii ki zamansız zamana olacak bir açılım. 20 günlük süreç içerisinde hayatınızdaki büyük değişiklikleri görebileceğiniz bir açılım olacak. Her detayını dikkatli bir şekilde dinlemenizi, atlamadan izlemenizi rica ediyorum. Çünkü her detayı çok önemli bir açılım olacaktır. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bakımımıza geçiş yapıyoruz. Niyetinizi ve dileğinizi tutmanızı istiyorum sizlerden. Hayırlısı olsun, şifası olsun diyelim. Niyet ve dilek bu açılım için çok önemli olacak. Suyun gösteremediği hiçbir şey yoktur. Suyun gösteremediği, görmediği, hissetmediği hiçbir şey yoktur. Şöyle tütsü şifalandırmamı yapıyorum. Hayırlısı olsun, şifası olsun diyerekten videomuza geçiş yapıyoruz. Çok önemli gelişmeler var. Aşk hayatınızla ilgili çok ama çok önemli, sizi ilgilendirecek bir gelişme. Aklınızdaki insanın size tavır aldığını görüyorum. Öyle bir tavır almış ki gerçekten böyle düşman gibi bakar olmuşsunuz birbirlerinize karşı. Anlaşamamazlık, iletişimsizlik, birbirinize karşı soğumak, uzaklaşmak gibi bazı meseleler olmuş aranızda. Yalnız detaya indiğim zaman aklınızdaki insanın düşüncesinde ve yapmak istediklerinde size karşı çok büyük bir pişmanlık olduğunu, vicdan azabı içerisinde olduğunu, aslında geçmiş hayatında, yani sizinle birlikteyken, iletişiminiz normalken sizden bir şeyi saklayıp gizlediğini görüyorum. Bu gizlediği şey o kadar önemli bir şey ki onu ilgilendirecek, hatta sizi aydınlatacak bir şey bu. Size bunu söylememiş, söyleme cüretinde bulamamış kendisinde, cesaret edememiş ama gerçekten aklınızdaki insanın kafası çok ama çok karışık.
Ne yapacağını bilmiyor. Bu dönem içerisinde bak 20 günlük süreç içerisinde öyle şeyler yapacak ki gerçekten aklınız hayaliniz duracak. Bakın ilk başta sizi kışkırtmaya çalışmış. Başkasıyla birlikte olmuş olabilir. Sizi belki de aldatmış olabilir. Başka bir ilişkiyle sizi kıskandırmak istemiş olabilir. Bilmiyorum ama böyle saçma sapan triplere girdiğini, saçma sapan hareketlerde bulunduğunu ve özellikle sizi yakından takip ettiğini görüyorum. Çok yakından takip ediyor sizi. Siz bilmeseniz de, siz görmeseniz de sizi öyle takip ediyor ki hayatınıza göre hareket ediyor. Ama aklınızdaki insanın sırrı ortaya çıkacak. Bu sır sizi çok ilgilendirecek bir sır. Hatta bu sırrı siz öğrenince bu insan sizin elinize avucunuza düşecek bir sır. Yani o kadar büyük bir sır aslında. Sizden sakladığı, gizlediği bir sırrı siz ortaya çıkaracak, öğreneceksiniz. Çünkü siz bu insanın size karşı olan tavrının bir anda değiştiğini düşünüyorsunuz. Bunun altında mutlaka bir sebep var diyorsunuz. İşte o sebep bu sebepten geliyor. Hazırlıklı olun. 20 gün içerisinde çok büyük bir sır öğreneceksiniz. Hatta ortaya çıkarabilirsiniz bu sırrı. Daha sonrasında aklınızdaki insanın etekleri tutuşmaya başlıyor. Avucunuza düşecek, elinize avucunuza düşecek bir halde olacak. Zaten pişman azabı, vicdan azabı, pişmanlık gibi duygular yaşıyor. Ama bu dediğim şey öyle etkileyecek ki onu gelip sizden af dileyecek. Vicdan azabı içerisinde olacak. Hatta size karşı yalvarabilir bile, o dereceye gelecek. Yani bu 20 günlük süreç içerisinde çok büyük bir değişim olacak. Onun hissiyatlarında, düşüncelerinde ve yapmak istediklerinde çok büyük değişiklikler göreceksiniz. Bu insan birden bu şekilde nasıl bir hal alabildi? Nasıl bana karşı bir anda yumuşadı? Çünkü çok sinirli bir insan. Çok egoist bir insan. Bazı zamanlarda gurur yapan bir insan. Gururundan ödün vermeyen bir insan. Yani o insanı siz dize getireceksiniz. O insanı siz ipe getireceksiniz. O derece büyük bir değişim görünüyor bu insanın hayatında. Size karşı büyük bir değişim. Gerçekten bu sizi çok etkileyecek. Hayatınıza yön verecek bir etkilenme olacak. Tabii ki pişmanlığınız olabilir sizin de, belki de artık istemiyor olabilirsiniz bu ilişkiyi. Belki de saplantılı bir hale getirdiniz. Çünkü sizin kafanız o kadar çok karışık ki. Yani bu ilişki aşk mı, sevgi mi, nefret mi bilemiyorsunuz. Artık o kadar karışmış ki, karıştırmış ki kafanızı, ne olduğunu bilemiyorsunuz bu duygunun. Ama bu duyguyu, o sırrı öğrendikten sonra çözecek, ya bitireceksiniz ya da devam ettireceksiniz. Affını kabul edip belki de. Yani bu insan elinize avucunuza düşmüş bir halde kapınıza dayanacak.
Size söyleyemediklerini ve itiraf edemediklerini itiraf edecek. Duygularını itiraf edemediklerini itiraf edecek. Yaptığı hainlik, kıskançlık, artık ne varsa psikolojinizi düşüren durumlarda size neler yapmışsa ya da neleri reva görmüşse bunların ahının zaten bu videoyu izledikten sonra, yani ne zaman izliyorsanız 18 gün içerisinde çıktığını da göreceksiniz. Bakın hem ahınızın çıktığını hem de bu insanın sırrını öğreneceksiniz, ortaya çıkaracaksınız. Daha sonrasında etekleri tutuşmuş bir halde, yanıyor halde yanınıza gelecek. Yalvarır yakar size bir şeyler anlatacak, söyleyecek. Haberiniz olsun. Çünkü bu insan size yanlış yapmış. Size bazı konularda ihanet etmiş. Sevginizi, duygunuzu, aşkınızı ciddiye almayıp farklı farklı yolları tercih etmiş. Farklı farklı insanları dinlemiş. Bunların acısı çıkacak ondan. Siz isteseniz de istemeseniz de bir ah var ortada ve bu ahın çıkmasıyla bu sırrın öğrenilmesi anında oluyor. İkisi bir resmen bir anda oluyor. 18 günlük süreçte de aklınızdaki insandan çok büyük bir adım alacaksınız. Benim kısmetim yok diyenler, benim kısmetimle ilgili hep bir sıkıntı yaşıyorum, sorun yaşıyorum diyenler, sizlere sesleniyorum. İlişkiniz başladıktan sonra ya bu insan tam benim kafama göre, tam benlik dediğiniz o kişiyle bir anda aranızda hiçbir şey yokken bir uzaklaşma oluyorsa, bakın kısmetim yok diyenler, kısmetsizlik yaşayanlar, sizlere sesleniyorum. Kariyer hayatınızda belli ki çok canlı bir insansınız. Çok kendinizi ortaya koyan, sorumlu bir karaktersiniz. Kendinizi bilen bir karaktersiniz. Yani çok zeki bir yanınız var ama bu zeki yanınızı hep kariyer hayatınızda kullanıyorsunuz. Yalnız aşk konusuna geldiğiniz zaman aşk konusunda resmen bir kedi gibisiniz. Karşı tarafa çok böyle mazeretini dinliyor, kabul ediyor, affedici olabiliyorsunuz. Vicdanınıza yenik düşebiliyorsunuz. Ama size şunu söylüyorum, bunlarla hiçbir alakası yok çünkü bu dediklerimin. Bunları söylememin sebebi sizin huyunuz, yani sizin karakteriniz. Bu insanla, yani herhangi bir kişiyle birlikte olamamanızın, kafanız uyuşsa da tam bu insan bana göre ama bir anda bitiyor ilişki. Ne oluyorsa ne ediyorsa bir anda o insan ya benden uzaklaşıyor ya da ben o insanı sevemiyorum, bir şeyler oluyor gibi sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsanız, daha öncesinde hanenizde anneniz üzerine yapılan, bakın burayı çok iyi dinleyin, altını çizerek söylüyorum. Anneniz üzerine yapılan Köy ortamında yapılmış, şehir ortamına getirilmiş, yani sizin eski oturduğunuz bir ev, müstakil tarzı bir ev varsa, çünkü orası gözükmüş, bahçeli müstakil tarzı bir ev gözükmüş benim gözüme. Burada bir işlem yapılmış. Bu işlem 18-19 yıl öncesine dayanan ve çok ağır bir işlem. Anneniz babanız o dönemde çok zorluklar, sıkıntılar çekmiş. Babanız annenize karşı olan ilgisini kaybetmiş. Babanız eve belki de eksik olan eksikleri almıyor, getirmiyor, işe girmiyor, çalışmıyor gibi sıkıntıları çok yaşadınız siz. Bunlardan ötürü ilişkinizde bu sıkıntının olması, annenin kan bağından gelen bir musibet, yani bir uğrama, Ümmü Sübyan da diyebiliriz biz buna. Gelen bir Ümmü Sübyan işleminiz var. Bu işlem sizi ilişkiye başlatmaz, başlatsa da o ilişkiden herhangi bir hayır fayda göremezsiniz. Yani ilişkinizde ani başlangıç ve bitiş sebeplerinin açık ve net olarak sebebi bu. Annenizden gelen bir işleme bağlısınız. Kan bağınız olduğu için o işlem size aşk hayatında bu şekilde bir etki bırakmış. Bunu da söylemiş olduk. Ama özellikle kısmetinin açık olacağını, kısmetinizin çok olacağını, kısmetiniz açık çok ama hani bu sebepleri yaşıyorsunuz dediğim gibi. Kısmetleriniz de çok ama yani böyle çok kısmetle karşılaşıyorsunuz. Çok fırsatı kaçırmışsınız mesela, iyi insanları kaçırmışsınız. Yani iyi ya da kötü insanı ayırt edemez hale gelmişsiniz resmen. Kısmetleriniz de bu aralar çoğalacak. Çapkın bir kişiliğiniz olacak. Kendinize artık önem vereceğiniz bir zaman dilimi. Detaylara odaklanacağımız zaman kişisel bakımınıza falan o kadar çok önem vereceksiniz ki şu aralar hayatınızı düzene sokacaksınız. Emin olun bundan. Gerçekten bu zamana kadar çok zorluklar, sıkıntılar yaşamış, kendinize bile özen göstermeyi unutmuş olabilirsiniz ama bundan sonraki süreçte artık aman ne olursa olsun, ya ne gelirse gelsin başıma, ben artık kendi düzenimde ilerleyeceğim. Kendi belirlediğim yönde ilerleyeceğim gibi şeyler söyleyip hayatınıza devam edeceksiniz. Şundan bahsetmek istiyorum. Arsa, tarla tapan, miras hakkı geçen, mirasta hakkı olan, hak talebi içerisinde bulunan, miras konusunda ya da adaletsiz görüldüğü konu her neyse bunda başı ağrıyan, ya ben bu konuyu ne yapacağım? Ne olduysa kaç sene geçti üstünden hiçbir sonuç, hiçbir şey olmadı dediğiniz bir işle alakalı bir miras olabilir, iş olabilir, size haksızlık yapılmış olabilir, birine dava açmış olabilirsiniz, davanın sonucunu bekliyor olabilirsiniz, bilmiyorum ama böyle bir şey göründü gözüme. Bu şeyle alakalı çok sabretmişsiniz. Gerçekten o kadar çok sabretmişsiniz ki Artık bunun sonucunu bekliyorsunuz. Çok da yorulmuşsunuz yani. Gerçekten sizin hakkınızda çok haksızlık yapılmış. İstemediğiniz gibi size davranılmış. İstemediğiniz sonuçlar getirilmiş, mahkemenin önüne sunulmuş resmen. Böyle şeyler de olmuş olabilir. Ya da miras konusunda anlaşmazlık, sıkıntı yaşıyorsanız bunlar da olabilir. Böyle bir sebep gördüm, böyle bir durum gördüm. Bu durumun içerisinden çıkacaksınız siz, merak etmeyin. Yani siz hakkınız olan o şeyi alacaksınız. Çünkü zaten siz bununla ilgili bir adak adamışsınız. Maddi konularla ilgili çok büyük bir adağınız var. Güzel bir adağınız var aslında. Yani bu olursa bunu gerçekleştireceğim dediğiniz bir şey bu. Bu adağınız yerine gelecek. Bakın sizin hak talep ettiğiniz, size haksızlık yapılan konu her neyse, ne olursa da olsun siz bunun hakkını alacaksınız. Çünkü size haksızlık yapanların ya başına kötü bir şey geliyor ya da kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşüyor ki öyle bir durumda olduğunu görüyorum. İki tane insan, birinde M harfi var, birinde E harfi var. İsminin içerisinde 5 harfli isimler gözükmüş. Burada iki tane farklı farklı. Asıl sizlerle uğraşan kişiler bu miras konusunda. Asıl sizlerle uğraşan kişiler bu. Asıl sizin hak talebinizi yemeye çalışan, hakkınızı vermemeye çalışan kişiler bunlar. Ve siz bu insanlardan elinizden geldiğini o kadar yapmış ve ortaya koymuşsunuz ki kendinize hakkınız olanı da alacaksınız. Emeğinizin karşılığını alacaksınız. Ne olursa olsun o insanlar da kendi kazdıkları kuyuya düşecekler. O paranın da, o mirasın da, gelecek o miktarın da ya da evin, arabanın da hiçbir faydasını göremeyecekler. Onu da söyleyeyim. Çünkü sizinle gerçekten çok uğraşmışlar. Hakkınızı yemeye çalışmışlar. Hak yiyenin hakkı kendinde, ailesinde bile kalmaz. Onu da görmüş olacaklar. Kariyer konusunda gerçekten elinize 3 tane fırsatın geçtiğini, 3 tane seçenekten geçtiğinizi ve bu seçenekleri geride bıraktığınızı görüyorum. Yani 3 tane seçenek gelmiş sizin önünüze. Büyük büyük 3 tane fırsat gelmiş. Aslında yapsanız yapar mısınız? Ama bu fırsatları ne olduysa değerlendirememişsiniz. Engeller çıkmış karşınıza, belki de para durumu, maddiyat durumu istediğiniz gibi olmamış. Bazı insanlar sizi o kadar manipüle etmiş ki gerçekten bak bunları da gördüm burada. Kariyer konusunda çok manipüle edilmişsiniz. O iş olmaz kızım, böyle yapma oğlum gibisinden size gerçekten Çok manipüle edici, baskılayıcı bir şekilde yapmak istediğiniz işten bile, hayalini kurduğunuz işten bile sizi vazgeçirmeye çalışmışlar ki siz de bunun biraz bedelini ödemiş gibisiniz. Artık yani bu konuda çok büyük bir pişmanlığınız var zaten. Keşke şu zaman öncesinde yapaydım da bunların diline düşmeseydim gibisinden. İnsanlar çok konuşuyor. Gerçekten hakkınızda konuşanlar var. İyi de konuşan var, kötü de konuşan var. Çünkü siz gerçekten çok cesaretli, çok zeki, kendi işini bilen, kendi sorumluluğunu bilen ve bir şeyi kafasına koyduğu zaman onu yerine getiren, gerçekleştiren bir kişiliğiniz var. Hırslı bir kişiliğiniz var. İnsanlar sizi biliyor, bu huyunuzu, suyunuzu biliyorlar. Sizden korkuyorlar. Sizin başarılı olmanızdan korkuyorlar. Sizin daha yükseklerde olmanızdan korkuyorlar. Bundan dolayı ayağınızı kaydırmaya çalışanlar var. Kıskançlık eden, haset edicileriniz var. İster istemez iş konusunda, kariyer konusunda nazara gelmeniz. Yani şöyle nazara gelirsiniz, onu da anlatayım. Nazara gelme durumu bak, işte kendini çok belli eder. Yani çalışırken kendisini çok belli eder nazar durumu. Şöyle belli eder. İşiniz azalır. İlk başta bereketi yani bereketsizleşmeye başlar. Böyle azalır işiniz. Daha sonrasında ne olur biliyor musunuz? Sabah kalktığınızda, işe gittiğiniz zaman, işe gideceğiniz zaman, niyet aldığınız zaman yorgunluk, halsizlik, yapamama, gitmeme gibi bazı durumlar olur. Eğer ki bu durumlardan geçiyorsanız, bu nazar durumundan geçiyorsanız kesinlikle benimle iletişime geçin, yardımcı olalım. Çünkü bunun gidişatı ve müsibana döner. Şunu belirtmek istiyorum. Gerçekten çok çaba sarf eden bir kişiliğiniz var. Kariyer fırsatıyla alakalı size seslenmek istiyorum. Bakın 3 fırsatı teğet geçmişsiniz. 3 tane fırsat, Allah'ın hakkı 3'tür derler ya. 3 tane fırsatı teğet geçmişsiniz. Ama 4. bir fırsat gelecek. Çünkü sizin diliniz çok dualı. Haneden bir kişi daha var ki bu anne baba olabilir belki. Onun da dili çok dualı olduğu için size bir fırsat daha denk gelecek. Bir fırsatı daha değerlendirmek isteyeceksiniz. O fırsatı değerlendireceksiniz ama onu söyleyeyim. Çünkü artık kariyer konusunda yapmanız gereken zamanın diliminin geçtiğini çok iyi fark etmiş haldesiniz. Artık kimsenin lafıyla sözüyle hareket etmeyeceğinin farkındasınız. Artık riske girmeniz gerektiğinin farkına varmışsınız. Belki de borca gireceğim ama olsun ya diyebileceğinizin farkındasınız. Artık battı balık yan gider diyerekten bir işe gireceksiniz siz. Yani bir fırsat gelecek size. Bir iş yeri açma fırsatı, anahtar fırsatı, ev, araba gibi olabilir. Bir yatırım tarzı, ticarete de odaklı bir iş gözüküyor. Bu işi inşallah yapacaksınız. Bu işten de çok gelir elde edeceksiniz. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Yalnız bu gelir elde etme durumunu, yani örnek veriyorum aylık 40 bin kazandım. Bunu eğer ki bir ikinci kişiye, bak üçüncü Dördüncü, beşinci demiyorum. Sadece ikinci kişiye anlatırsan bile nazara gelirsin. O yüzden kariyer hayatındaki kazandığın parayı hiç kimseye söyleme, kendi içinde tut. Şükür kazanıyoruz da geç. Teşekkür ediyorum. Sağlık konusunda da annenizin diziyle alakalı fiziki olarak bir ameliyat söz konusu olabilir ama ciddi bir şey değil. Onun dışında sağlık sıkıntınız hiçbir şekilde olmayacak. Gündelik hastalıklar olabilir tabii ki ama sağlığınıza da tabii ki dikkat edin. Ben olmayacak diyorum ama sağlığınıza da dikkat edin ne olursa olsun. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler 0546 650 51 70 numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.